Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 2006 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir dış bükey ABCD dörtgeninde ABD açısı eşittir 40 derece, DBC açısı eşittir 70 derece, BDA açısı eşittir 80 derece ve BDC açısı 50 derece ise CAD açısı nedir diye sormuş. Şimdi biz burada ABD 40, DBC 70 ve BDA 80 olduğuna göre buna göre çizim yapmaya çalışalım. Şimdi bir kere burada açıları yazdığınızda bakın A köşesini burada aldığınızda, B'yi diyelim ki burada aldığınızda ABD dediği için bakın ABD yaklaşık olarak şuralarda bir yerde olmuş olsun. ABD açısı 40 derece olacağı için. Daha sonra DBC açısı da 70 derece demiş. DBC 70 derece olacak şekilde yaklaşık olarak şu hizaya gelmiş olsun. Buraya da C diyelim ve BDC 50 olacakmış. Yani BDC 50, ABD 40, DBC gördüğünüz gibi 70 ve BDC'nin de 50 olduğunu söylüyor. Bunu böyle bu şekilde yerleştireceğiz. Şu A'yı biraz daha ileride alırsak şu şekilde sanırım sağlanmış olacak. Yani çizime göre bir kere A açısı dar açı gelecek. Onu şöyle çizdikten sonra tekrar söyleyeyim. ABC noktalarını şu şekilde birleştiriyorum. Verilen açılara uygun çizmeye çalıştık bunu. Buraya C dedik. Burası da A olsun şimdilik. Dolayısıyla buraya da ABCD şeklini oluşturduk. Şimdi bir kere burada oldu mu bir bakalım. Yani A açısının ben burada dar açı olduğunu fark ettim. Şöyle ki bakın ABD açısını ben burada çizersem eğer ABD açısı gördüğünüz gibi 40 derece ise DBC açısı 70 derece ise BDA açısı gördüğünüz gibi 80 derece ise dediğimiz gibi şuradaki açıya dar açı kalıyor. 80 40 ise gördüğünüz gibi şuradaki açı 60 derece oluyor. Daha sonra BDC'nin de 50 derece olduğunu söylemiş. Dolayısıyla 70 50 ise bakın şuradaki açı da 60 derece oluyor. Orası da dar açıymış. Yani çizim uygun olmuş oldu. Şimdi soruda bize neyi soruyor? CAD açısı, yani CAD açısını da görebilmek için C ile A'yı birleştiriyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi şuradaki açıya x dersem x'i bize soruda soruyor. Şimdi peki biz burada neler fark edebiliriz? Bir kere burada bakın 80 50 daha 130. 180'e tamamlarsanız geriye 50 derece kaldığından ben burada anlıyorum ki ben AD'yi böyle aşağıya doğru uzatırsam şu şekilde uzattığımda gördüğünüz gibi şuraya da 50 derece kalmış oluyor. Aynı şey burada da var bakın 70 40 daha 110 oluyor. Dolayısıyla ben burada AB'yi uzattığımda aşağıya doğru yine AB'yi bu şekilde doğrusal bir şekilde uzatırsam gördüğünüz gibi oradaki açıya da 70 derece kalmış oluyor. Şimdi bu sayede ne oluşmuş oldu? Gördüğünüz gibi açıortaylar geliyor. Yani buradaki BC uzunluğu gördüğünüz gibi şuradaki üçgenin dış açıortayı. Aynı şekilde buradaki CD'ye baktığınızda bu da gördüğünüz gibi şuradaki üçgenin dış açıortayı olmuş oluyor.
Yani ABD üçgeninin aslında dış açıortayların kesim noktası C noktası dış teğet çemberinin merkezi oluyor. Şimdi herhangi bir üçgende biz şunu biliyoruz. Herhangi bir üçgende iki tane dış açıortay bir noktada kesişiyorsa, dış teğet çemberinin merkezi belliyse şuradan gelen AC doğrusu da açıortay olmak zorundadır. Onu da şöyle gösterirsem gördüğünüz gibi bu da iç açıortay olmak zorunda. Yani şurası da gördüğünüz gibi x olur. Veya burada bazen diğer ikisini de verebilir. Yani şu açıortayla şu açıortayı verebilir. O zaman biz bunu birleştirdiğimizde oranın da açıortay olması gerektiğini biliyoruz. Şimdi o zaman orası açıortay olduğuna göre aslında soru bitmiş oldu. Bakın bu üçgende iç açıları topladığınızda 40, 80, 120. Şuradaki açıya 60 derece kaldığını zaten söylemiştik. O yüzden 2x eşittir 60'tan x eşittir 30 derece gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.